Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda.
İşte ev sahibinin 11'i.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda bulunuyor.
18 numara 20 numara
Bugün hep beraber bir Rivals maçını takip edeceğiz.
3 numara Nathan
Stadyumdaki coşkunun ekranlarınıza kadar yansıdığını düşünüyorum.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Kerem Aktürkoğlu için iyi bir top. Topu gönderdiği noktada rakipleri var. Yusuf En-Nesyri. Ve gol! Voleyi vurdu ve nefis bir gole imza attı.
United'ın golü
Şimdi durum 1-0.
Yusuf En-Nesyri.
Marmoush. Tehlike yaratabilecek bir pas. Şimdi farkı kapatma şansı var. Szymański. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. En-Nesyri için müthiş bir fırsat. Kaleci kurtardı. Çok net bir gol kaçtı.
Bu kurtarışı her kaleci yapamaz Özkan. Refleksleri olağanüstü.
Havadan göndermeyi denedi. Marmoush. Bu tehlikeli pasın geçmesine müsaade etmiyor. Oosterwolde. Kerem Aktürkoğlu. Szymański. Szymański rakip kaleye doğru topu taşıyor. Ortayla gelen topa doğru hamle yaptı ve engelledi. Ve bu hamleyle top taca çıkıyor. Fred. Fred kaleyi düşündü. Ve bu top direğin hemen üzerinden dışarı gidiyor. Biraz daha alçaktan vurması lazımdı. Müdahalesini yaparak ön alanda topu kazandı. Ve ikinci gol geliyor. Maça müthiş başladılar.
United'ın golü
Ve durum 2-0'a geliyor.
Yusuf En-Nesyri.
Bruno Fernandes.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve şutunu çekerse büyük tehlike. Ve farkı bire indiren golü buldular. Müthiş bir mücadele izliyoruz. Top kaybı geliyor. Ward-Prowse. Hem. Şimdi kanatta topla oynama şansı. Büyüyebilecek bir tehlikeyi faulle engellemiş oldu. Kart çıkma ihtimali yüksek. Bruno Fernandes çerçeveyi bulacak gibi. Ve kaleci son anda kurtarmayı başarıyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Beraberlik golü olabilir. Mutlak şansı kaçırdı.
Beraberlik için tam aradıkları fırsatı buldular ama iyi bir son vuruş yapamadılar.
Oosterwolde. Szymański. Kerem Aktürkoğlu'ndan top kaybı geliyor. Bruno Fernandes. Şimdi rakibini arkada bıraktı. Ve kaleci kurtardı. Mutlak golü kurtardı.
Özkan tek kelimeyle muhteşem. Takım arkadaşları ona bir teşekkür borçlu.
Kanattaki boş alana doğru topu sürebilir. Ceza sahası içinde başarılı bir müdahale. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Şimdi top rakibe geçiyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Kerem Aktürkoğlu gol pozisyonunda. Tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Kesinlikle en doğrusunu yaptı. O bölgede riske girilmez.
Szymański. Topu içeri ortalamayı düşünebilir. En-Nesyri vurursa gol olur. Çok net bir fırsatı kaçırdı ve farkı ikiye çıkaramadı.
Rakip kale büyük tehlike atlattı ve onlar için bir dönüm noktası olabilir.
Hem takımının atağını şekillendiriyor. Rakip savunma topu kazanmayı başarıyor. Kontra atak için ideal bir fırsat. Ani bir fırsatla rakip kale ilerliyor. Szymański ve top ağlarla buluşuyor.
United'ın golü 3 numara Szymański.
Şimdi skor 3-1 oluyor. Kerem Aktürkoğlu. Şimdi topu hızla ileri taşıyor. Skriniar. Szymański. Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir. Ve bu kritik karşı atak sona eriyor. Bruno Fernandes'e pasını gönderdi. Rakibinin şutuna geçit vermedi. Kısa kullanmayı tercih etti. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi.
Bu arada tribünlerden hakeme tepki yağıyor. Devam kararı çıkmasından hiç hoşnut değiller.
Kerem Aktürkoğlu kanattaki boşluktan ilerlemek istiyor. Szymański mutlak gol pozisyonunda. Top ağlara gitti. Fark 3 oldu. Bugün durdurulamıyorlar.
United'ın golü 21 numara Marco Asensio.
United 3 farkla büyük bir üstünlük kurdu ve tekrar santra yapılıyor. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. Ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Tehlikeli pozisyon. Üst direğe çarpıp geri dönüyor. Fred. Nelson Semedo. Acele etmiyorlar ve kendi yarı sahalarında pas yapıyorlar. Edson Alvarez. En-Nesyri vurursa gol olur. Kaleciden nefis bir kurtarış geliyor.
Yakın mesafeden mutlak golü önledi. Takımı ona bir teşekkür borçlu.
Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor.
Tehlikeli bir hücum olacak gibi gözüküyordu ama kapmayı başardılar.
Etrafında pas opsiyonları var. Kerem Aktürkoğlu gol pozisyonunda. Kalesinde iyi yer tutuyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve hakem bu pozisyona faul diyor. Serbest vuruş kullanılacak. Epey zorlandı ama bu topu kurtarmayı başardı. Korner kararı geliyor. Bir pas arasıyla topu kazandı. Szymański. Kenardan içeri hareketlendi. Kontratak fırsatı yakaladılar. Gol! Büyük bir coşku.